Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün, evet gençler, bugün ne göreceksiniz biliyor musunuz? Bugün beni sadece West Diamond'da nasıl çıkardı, bu karakteri nasıl West Diamond'dan çıkardı onu göreceksiniz. Evet gençler, mid'de GP oynuyoruz. Bak bir de ben West'te Master diyorum hep ya, ağız alışkanlığı. Diamond'da nasıl çıktığımı göreceksiniz. Sadece bu karakteri oynadım. Topta oynamıyoruz gençler. Bunu mid'de oynuyoruz. Niye mid'de oynuyoruz? Şimdi Riot bir de buna buff atmış abi. Ben yani buff vardı zaten ben oynarken. Bir Q'sunun cooldown buff'ı vardı. Ya da mana buff'ı mıydı? Neyse, ikisinden biri hatırlamıyorum. Şimdi bir de ne olmuş? Abi hem pasifine gelmiş hem portakal manası azalmış. Çok iyi. Pasifi true damage vuruyor. Pasifi önemlidir. Top lane'de birebir takaslarda için aslında çok iyidir ama biz ne yapıyoruz? Bugün top lane'de oynamıyoruz. Niye? Çünkü rünümüz farklı. Hemen ekran rünümüz gelsin. Bakın bu rünlerle oynuyoruz. Bunun rünün en büyük sebebi GP görüp görebileceğiz. GP nedir? Late game karakteri değil mi? Oyun ilerleyen safhalarında önemli, güçlü, tak tak tek atan bir karakter. Doğru mudur? Hepimiz aynı kanıdayız. Tamam. GP ne kadar late'e o kadar hızlı çıkarsa, ne kadar çok para kazanırsa o kadar iyidir. Abi işte first strike'da ilk vuruş rününde bize bunu sağlayacak. Nasıl sağlayacak? Gençler, GP'nin Q'suyla her minion kestiğiniz zaman size fazladan gold veriyor. Bu verdiği goldları şimdi bir de first strike'la beraber güzelce güzel güzel hep beraber kastık mı ne oluyor biliyor musunuz? Bu abi inanılmaz hızlı bir şekilde para kazanıyor. Ignite girdik. Karşımızda da Kekko var. First strike, yani ilk vuruşu adamı vurmaya çalışacağız. Onun haricinde normal klasik bir laning oynayacağız. Çok fazla bir şeyler yapmamıza gerek yok. Yavaş yavaş oynayacağız. Umarım yani güzel. Ben bu karakteri çok oynadım zaten, size söylemiştim daha videoda. Bu arada gençler, o videoya attığınız yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni mutlu ettiniz. First try biraz ilk vuruş demeye çalışacağım onu. İlk vuruşu birazcık boşa çöpe attık ama sıkıntı yok. Şimdi bu GP mid oynarken yapmanız gereken abi şu varil kontrolü, topta da aynı şey. Şu kontrolü alacaksınız abi. Bu kontrolü almadan olmaz. Maalesef ki olmaz. Bu kontrolü alacaksınız. Bak şimdi ne oldu? Bu varil patlayacak. Varil patlamasın diye ben vurdum. Niye vurdum? Çünkü pasifimi tekrardan getiriyor. Biliyorum GP oynamak isteyenler vardır aranızda belki. Bak bunu yapmayacaktık işte. Adam sadece Q atarak şey yapıyor. Şimdi lane'i hızlıca iteceğim. Niye lane'i hızlıca iteceğiz? Çünkü abi hafiften base dönüşü yapabilirim. Niye yapabilirim? Çünkü lane çok stacklendi. Sadece şu adam minyonu kesemesin istiyorum. Minyonları kesemesin diye. Ama hiç problem değil. Bende daha pot var bir sürü. Kha'Zix gelirse ölürüz sadece ama sıkıntı yok. Tamam. Kanka ben stun yemem. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Pasifini bas koş. Hiç sıkıntı yok. Gayet iyiyiz. Şimdi bak dönebiliriz. Bizim çocuğa da yardıma da gidebiliriz. Gel kanka. Geliyorum kanka. Geliyorum kanka. Geliyorum kanka. Geliyorum kanka. Hiç sıkıntı yok. Gel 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 gel. Şöyle bak sinsi bir varil atıyoruz. İşimize lazım olur diye.
Bak ne oldu? Burayı kazanan biz olduk. Bak ya. Ne oldu abi, ne oldu? İkimiz de minyonları. Kanka ignite atacağım da yani. Devamında nasıl keseceğim? Flash da yakmam gerekecek. O yüzden atmadım ignite. Sıkıntı yok. Bizim summoner spelllerimiz bize lazım abi. Oo, Shaco'ya şey gelmiş lan. Visual update gelmiş. Q attım. Değişik bir balon çıktı. Normalde böyle sarı böyle bok gibi bir şey çıkıyordu ama güzel yapmışlar. Şimdi şöyle birazcık yakına gelse hemen E çıkarıp basic'le patlatıp sonra üstüne bir de Q atarsak güzel para kazanırız diyecektim ama problem değil. Şu Q attığınız zaman minyonların sizi döneceğini unutmayın. Bu önemli. Bu level'larda çok fazla minyonları Q ile kesmeye çalışmayacağız. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Niye kesmeye çalışmayacağız? Çünkü kesemeyiz. Önce bir tane pırıltı almamız gerekiyor. Pırıltı almadan olmaz. Bomb plating girseydik yani bomb plating diyorum ya. Demolish girseydik kuleyi alırdık güzel bir şekilde plate'i ama gerek yok. Abimiz biraz minion kaybedecek. Bizim için önemli olan o. Essence Reaver bildiğimiz kritik gp rünü, gp build ile oynayacağız. Şöyle yapalım. Borca girmeyelim. Cebimizde iki tane ward olsun, biz gidelim. Tamam. Problem değil. Herhalde bu wave'e yetişiriz ya. Sıkıntı yok. Şimdi bu karakter parıltıyı aldıktan sonra biraz güçleniyor. Nasıl güçleniyor? Zaten göreceksiniz. Biraz pasif oynadım. Yeteri kadar şeyle para kasmamış gibi gözükebiliriz. Ama bu bizim için sıkıntı yok. Kazanmışız 39 ama ilerleyen zamanlarda manyak para kazanacağız. Göreceksiniz. Önemli olan bizim için kill değil. Tamamen bu minyonlarla kestiğimiz, bu Q ile aldığımız, bak artı 5 gold'u görüyor musun? İşte bu para kasma hilesi. Göreceksiniz abi. Hele hele Essence Reaver aldıktan sonra, yani cam biçeni aldıktan sonra yani manamız asla bitmiyor. Manamız asla bitmediği için de abi var ya size bir şey demiyor. Bak şimdi ha, ultimizi açtık. Bu arada az önce şey yapabilirdim yani ya. O varil patlamadı. Ayar etti beni. O varil patlardı normalde. Ultimizi açtık ki bak gördün. Bak Rakan'ı görüyorum. Bak gördün. Gel Rakan. Bak. Bak görüyor musun? Üçlü saldırı yapmış şerefsizler bir de bana. Bak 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 bak. Yatın lan aşağı. Siz kimsiniz de beni keseceksiniz? Bak. Ne güzel abi. Biliyorduk adamların geldiğini. Bu arada Akshan'ı bilmiyordum. Oradaki bir flash'ımın tamamen amacı minyonları da falan vursun diye öyle bir flash attım. Bana sorarsanız doğru bir flash'tır. Base'deyken şu birdeki olan potu basabilirsiniz. Şu yuvarlağın dışında basıp şurada basıp canınız böyle 30-40 doldurup tekrar içeri girerseniz daha hızlı şey yapmış olursunuz. Bu da benden size gizli bir trick olsun. Ama bunun için önce şu ürününüz olması lazım. Time Warp Tonic olmadan olmaz. Ya ne oldu lan?
Öyle ganklenip kesmeyle yaramıyor oğlum. Bak kule alırken GP'nin varilleri önemli. Çünkü her GP varili kırdığınız zaman pasif geliyor. Aynı zamanda da parıltıyı tetikliyorsunuz. O yüzden hızlı hızlı kesmenize olanak sağlıyor. Aynı zamanda kaçarken de bir tane, bak mesela şimdi kaçıyorum. Bir tane vurdum. Ne yaptım? Hızlandım. Gördünüz. Bu kadar basit. Şimdi şurada da bir kere de şu varili patlatırsak. Tamam, şimdi de base atabiliriz. Aslında base atmayıp bir de şu kuşları alsam. Çünkü kaldı bunu 272 gold. Bir de kuşları almayıp hiç canımızı vermeyip midden bir tane daha push alsak da olur. Şöyle ward atalım biz. Şu an maalesef ki şeyim olmadığı için varilim ha. Bu arada ya portakalı kullanmaktan çekinmeyin abi. Bir şey olmaz portakaldan. Basarsınız portakal geri gelir o. Bu arada portakal ne kadar az canınız varsa o kadar, bu benim hatam. Çocuklara daha erken ses verebilirdim. Bu benim hatam. Ona bir şey diyemem. Ultim olsaydı belki bir şey yapabilirdim ama bu sefer benim hatam. Portakal canınız azken daha fazla can basıyor, onu söyleyeyim. Bak missing health yazıyor. Gördün mü? %15. Geliyoruz geliyoruz. Hadi buraya da. Kanka var ya, dünyanın en beleş killini aldım. Çok iyiydi. Minyonlar büyük ihtimal kesecekti ama hiç sıkıntı yok. Benim almam daha iyi oldu, emin olun. Oo, çok iyi. Tamam. Bak borca girmeye gerek yok. Boşuna paramız gidiyor. Bir tane kılıç almışım almamışım, ne fark eder. Ultim var, haberiniz olsun, bakıyorum. Oynarsanız atarım ultiyi. Ekko mid'de level'da eşitiz ama sıkıntı yok. Şu an Ekko'nun var ya, darma duman ederiz biz. Hiç problem değil. Daha Ekko eşyasını bitirmemiş, hiçbir şey yok. Biz çok daha güçlüyüz şu anda. Büyücü minyonları kesmeye başladı GP. Görüyor musun? Bak kaç kanka kaç, ama gördün gördün. Ama gördün artık. Ama artık gördün. Tamam geliyorum. Tamam oğlum. Neyse iyi. İyi var işte. Ultisi olunca bu karakterin böyle şeyleri engellemek daha kolay oluyor. Şimdi bir de karşıma benim şey çıkarsa orada Kha'Zix ölürüz büyük ihtimalle. Kha'Zix'i birebirleme şu an değil. Prowler geldikten sonra belki ama şu an değil. Şu an biz buradan para kasmamıza devam. Bak arka üçlükleri kesebiliyoruz. O yüzden ön üçlülerin canını biraz indirdikten sonra Q'yu basıyorsun. Yani Sheen olmadan vurursan böyle kesemezsin. Ya tabii uzun zamandır oynamayınca gençler birazcık da tabii şey oluyor ya. Birazcık da Artık işte o yok o şeyin süresini ayarlama falan unutulmuş olabilir tabii ama problem değil biliyorsunuz.
Corpses waiting to drop.
Buraya gitme. Bak kardeşim dive'ı görüyor musunuz ya? Sanki adeta professional bir dive gibi ya. Hiç sıkıntı yok.
But I
Aa, çok iyi abi. 10 numarayız şu an. Gayet güzel gidiyoruz. Bak minyonumuz da çok iyi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Göreceksiniz abi. Bu karakter, ben bu maç sizlere tekleri atacağım böyle tıkır tıkır derken. He. Tamam. Abi, varil korkutur adamı ya. Varil korkutur adamı. Koş koş Rakan. Koş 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 koş. Gel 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 bak buradayım bak gel.
smell of powder sets my blood to boil.
Tamam, Veigar geldiyse buraya. Veigar'ı bırakabiliriz. Biz de base atabiliriz. Gençler siz de videoya şöyle güzelinden bir like atıp kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Böylelikle videolar gelmeye devam edecek. Elimden geldiğince öğretmeye çalışacağım. Bakalım inşallah sizlerin de hoşunuza gider. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kestim mi lan? Oo. Nasıl ama kase? Nasıl ama kase? Kardeşim o kadar gidip baktık oraya. Bak asist aldık. Bu kadar basit abi. Bu karakter basit. Zor gibi gözüküyor. Ama gerçekten bak nesi zor biliyor musun? Bu karakterin late game'i varillerle oynaması zor. Ama onun haricinde gerçekten çok kolay. Korkmayın abi GP oynamaktan. Korkmayın. Çekin çekin oynayın abi. Oynayın ya. Bak midde oynuyorum abi. Bak bazı karakterler var midde GP'nin karşısında inanılmaz zor oynaması. Onları falan filan yenmek çok zor. Ama oynarsınız abi, hiçbir şey olmaz. Ha, buraya ölüyoruz işte ama. Abi Kha'Zix'in oradan gelmesi olmadı ama sıkıntı yok. Bak ne oldu? Dakika 13 oldu. Kaça kaç oynuyorum? Çok mu killim var? Yo. 4'e 1 oynuyorum. Sanki 150 kişiyi kesmişim gibi. Ama hayır. 2 tane eşya bitirdim abi. 2 eşya bitirdim. 2 eşya bitirdim. Bak. Karşıda bakıyorum abi. Kim var? Kha'Zix 4'e 2 oynuyor. Bir bot bitirmiş. 2 tane kılıcı var. Bak geç. Graves'e bakıyorum. 2-2-2 oynuyor. Bir tane şey bitirmiş. Botunu bitirememiş daha. Swain'e bakıyorum. 2-2-4 oynuyor. Veigar'a bakıyorum. Abi yani bundan bahsediyorum. Para hilesi bu. Bu karakterle para hilesi. Q'dan kazandığım toplam para 300 gold. First Strike'dan kazandığım para 230 gold. Bakıyorsun toplam 500 gold. 500 gold benim karakterlerden fazlam var. Niye? Bu daha da artacak. Çok daha hızlı full eşya olabiliyorsunuz bu karakterle. Çok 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 daha kolay. Şimdi diyeceksin ki madem para kasma şeyi yapıyorsun, niye kırmızıdan o yeni çıkan ürünü almadın? Gençler o ürün bizim işimize yaramaz. Boş verin onu. Bizim olayımız o değil.
The seas and men betray.
Akshan'a karşı ben oynasaydım hiç hoş şeyler olmazdı. Akshan direkt varil kalıyor çünkü. Oo, 11 olmuşuz. 11 olup da gidip E'ye verdim ama sıkıntı yok. Bu karakterin E'si çok önemli.
Never forgive.
Kes oğlum, sen onu kesersin. Ah be. Double buff için yapılır abi ya. Ben Zakar vurduğumu gördünüz mü? Abi işte.
I'll burn it all down if I can't have it.
He he. Sadece buradan yürümem yetti ya. Sadece yürümem yetti adamın aşağı doğru yürümesi. Sizlere bir de şöyle söyleyeyim. Jungle Conqueror'ın belki sinirli ama jungle'ınız her bu kuşları boş bıraktığında abi buraya bir tane varil koyuyorsun. Geliyorsun. Bir tane vuruyorsun. Bir tane daha varil çıkarıyorsun. Vuruyorsun. 42 gold kazandım bak. Sadece bunları kestim. Ekstra 42 gold kazandım. Yani az önce 300 gold'tu. Şimdi 600 gold oldu. Neredeyse 2'ye katladım. Ne yaptım? 3 dakika içinde falan. Yani abi. Şimdi bir de ultimizi geliştirelim. Hiç beklemiyordu biliyor musunuz? Hiç beklemiyordu o teki. Bak hiç beklemiyordu, gördünüz mü? Oo. Bir an içinden dedim. Dedim ki sıçtık. Ama ve lakin of oğlum işte çok vuruyorsun karakter. 10 numara karaktersin ya. Vallahi. Adamın ağzını burnunu patlattı ya. Çok iyi. Ezreal bir tık sıkıntı çıkarabilir. Daha bitirmemiş eşyalarını, yani manamını çevirmemiş daha. Vuruyor da zaten. Ona ulaşması da zor. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Nerede lan? Vay, adam fakelemiş bizi. Şuraya peki sinsice geçebilir miyim? Kardeşim ben buna şu adı verdim. Sinsi kesiş. Bunun adı sinsi kesiştir. Akshan geliyor peşimizde.
A reckoning approaches.
Abi senin ultin ne ara geldi? Lan daha az önce yukarıda attın. Yuh. Abi ya. Rakan kesecektim ne güzel ya. Ulan ultisi olmasaydı kesmiştik ya. Neyse. Neyse neyse neyse. Öleceksin öleceksin.
Ultiyle kaç kill alacağım acaba bu maçta ya toplam? Kardeşim öyle ward atmaya gelinmez be kanks. Zaten bir tane varili koymuşum. Sen niye ikinciye geliyorsun ki? Bak böyle yedin teki. Yok ha, imkansız oradan çıkmak yani ya. Flash'ım olsa belki çıkardım da. Zaten aşağıdan gitsem ayrı sıkıntı, yukarıdan gitsem ayrı sıkıntı. O yüzden geberdim ben de. Abi birileri gelebilir. O yüzden hızlıca şey yapmak istiyorum derken geldi zaten. Oğlum. Tam Q'sunun hemen ardından yapıştırdım ya. Of var çok iyi ya. Gelelim alalım abi, alalım alalım. Graves'e sonsuz can çalma var zaten ya. Sonsuza kere. Sonsuza kere can çalma var Graves'te. Tamam tamam, çok iyi çok iyi. En azından aldık abi. <laughs> En azından aldık. Ne diyeyim yani. Bak bir tane de oyun oynamak istemeyen adam geldi bize ama ona rağmen yine de Allah'tan iyi oynayan geldi işte bizimkilere ya. Güzel güzel. Aa, ölüyorum lan. Oo, sinsice arkasına geçiş. Abi çok iyiydi ya. Bitireceğim mi lan? Ne yapıyorsun oğlum? Abi Graves garip bir karakter ya. Bilmiyorum ya. Orada ihtiyacımız var ya.
Gelmen lazım buraya yoksa
Reborn of salt and brine.
<laughs>
Trust nothing to chance.
Hakan geleceğim mi lan buraya? Benden hızlı full eşya olan var mı? Bakın abi yok. Ki bizim takımda benden daha kastı. Benden daha çok kastı. Full eşyayım üstüne pot aldım. Yani yok benden fazla kasan olamazdı zaten. Çünkü ründen 1000 gold. Q'dan 1000 gold. Kill'leri de aldık. Oyun da bitti zaten. Gördüğünüz gibi. Aa budur. Bu takım böyle gelmese de yenerdik. Ama o zaman işte birazcık daha GP'yi iyi oynamak kalıyor. Onun için de GP'yi güzel bir şekilde öğretici yapacağız. Bir de 4 kişi oynadık. Onu da hesaba katın. Şaka oynamadı bile oyunu. Anladın? Bakalım şimdi ne kadar damage atmışız. Hemen görelim bakalım. Ne yaptık? Damage'imiz bu kadar ki. Son fight'larda bile yoktuk. Ama karakter genel olarak çok fazla damage attığı için işte böyle güzel şeyleri var. Umarım hoşunuza gitmiştir gençler. Videoyu like atıp bir de güzel bir şekilde yorum atarsanız abi işte şunu çek, bunu yap, şöyle yap diye video yorum atarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.